Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yepyeni bir povodu ürünü var yanımızda ama bir süredir video paylaşamıyordum. Bununla ilgili de küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Ofisimizde de iş hayatımda da gerçekten çok yoğunum. Ofiste de birkaç değişikliğe gittik. Şu an siz de fark edebileceğiniz gibi farklı bir ortamdan aslında size sesleniyorum. Bunun gibi birkaç farklı video çekebileceğimiz alan hazırladık. Ofisimizde de bazı düzenlemeler yaptık. Bu yüzden birkaç haftadır video paylaşamıyordum ama bundan sonra hem yeni ortamları da zaten ileriki videolarda göreceksiniz. Hem de şu an görmüş olduğunuz yeni ortamla birlikte videolarımızla karşınızda olacağız. Gelelim bugünkü ürünümüze. Bugün hangi ürünle karşınızdayım? Bir butonla karşınızdayım. Akıllı evler için tasarlanmış olan bir akıllı buton bu ürün. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ufak bir buton. Yanımda da farklı akıllı ev markalarının butonları var. Aslında bu buton konusunda çok fazla marka yok. Bir Philips Hue'nun ışıkları yönetmek için kullanmış olduğu şu şekilde bir kumandası var ve bunun üzerinde 4 tane buton var. Ama bunu çok fazla özelleştiremiyoruz. Yani Philips'in bize imkan sağladığı kadar özelleştirebiliyoruz. Onun haricinde burada Xiaomi'nin butonları mevcut. Xiaomi'nin duvar anahtarı için tasarlamış olduğu butonlar. Daha sonra Aqara ismiyle birlikte sahne anahtarları mevcut. Burada 6 tane buton var. Bir de şu şekilde tekli butonları var ki bunlar benim en sevdiğim ürünler. Zaten kendi ürünümü tasarlarken de işte bu üründen kopya çektim ve ben de povodu akıllı ev ekosistemine bu ürünü eklemiş oldum. Şöyle 3 boyutlu yazıcıdan da parçalar bastık. Yani kullanım olarak da buna en yakın kullanımı sağlamaya çalıştık. Xiaomi'nin ürünleri Zigbee ile çalışıyor ama bizim tasarlamış olduğumuz bu akıllı buton Wi-Fi ile çalışıyor. İlk ürünlerimizi ilk etapta Wi-Fi ile birlikte geliştiriyoruz. Daha sonra bunları Zigbee ya da Bluetooth ile birlikte de besleyeceğiz tabii ki ama şimdilik yazılım eksiğimiz de olduğu için Wi-Fi ürünler tercih ediyoruz ve bunları ESP Home'la birlikte HomeKit'e, Home Assistant'a ekleyebiliyoruz. Dolayısıyla Wi-Fi ürünlerinin ne kadar popüler olduğunu da düşünecek olursak aslında şu an bu ürün biraz daha kullanışlı bir ürün. Ne işe yarıyor? Yani bu akıllı butonları evimizde nerelerde kullanabiliriz? Aslına bakarsanız her yerde kullanabilirsiniz. Yani aslında bunları ufak tefek senaryolarınızda tetiklemek için de kullanabilirsiniz. Bir şeyleri açıp kapatmak için de kullanabilirsiniz. Bu Xiaomi'nin butonunda özellikle 3 tane fonksiyon var. Bir tanesi tek tıklama fonksiyonu, bir tanesi çift tıklama fonksiyonu, bir tanesi de uzun basma fonksiyonu. Bunların her birine ayrı görev atayabiliyorsunuz. Bizim butonumuz da bu şekilde olacak ama şu an için ESP Home bize bu ayrıcalıkları vermediği için sadece aç kapı olarak tetikleyebiliyoruz. Onun dışındaki her şey Home Assistant tarafındaki trigger'larla alakalı. Tabii kendi uygulamamızda bu şekilde olmayacak. Yani kendi uygulamamızda bu butonu çok daha özelleştirebileceğiz. Xiaomi butonundaki eksiklikleri de kendi uygulamamızla birlikte çözüyor olacağız. Uygulamamızın geliştirmesi devam ediyor bu arada. Yeni ofisimizle birlikte yeni yazılım ekibimiz de büyüyor, gelişiyor. Ben de zaten bu ekibin içerisindeyim. Kendi uygulamamızı geliştirmeye tüm hızımızla devam ediyoruz. Aslında devre kartımız şu şekilde. Yani şurasında bir Wi-Fi anteni için boşluk bulunuyor. Bu devre kartını sipariş ederken biz bir devre kartına tam 4 tane buton sığacak şekilde sipariş verdik. Zaten 10 taneye kadar sipariş verebiliyoruz bildiğiniz gibi. Bu şekilde de elimize 40 tane devre kartı ulaşmış oldu. Tabii bu gümrükle ilgili problem yaşatır mı?
Biz yaşamadık ama bu yaşamayacağımız anlamına gelmiyor. Çünkü normal şartlarda 40 tane devre kartını bir seferde çekmemize izin vermiyorlar. Bu vesileyle de bu videomuza sponsor olan JLCPCB'ye teşekkür edelim. JLCPCB 10 santime 10 santime kadar olan devre kartlarınızın 10 tanesini 5 dolara, 5 tanesini ise 2 dolara ürettirebileceğiniz bir devre kartı üreticisi. Bizim de bu videomuzun sponsoru. Bir proje geliştirirken devre kartlarıyla birlikte geliştirmek gerçekten o projeye büyük bir profesyonellik katıyor ve o projeyi ürünleştirmek açısından da gerçekten sizi motive ediyor. Biz de mesela bu ürünlerimizi tam da bu mantıkla çıkartmaya başladık aslında. Yani projelerimizi doğrudan bir Arduino üzerinde yapmıyoruz da bir devre kartı üzerinde tasarlıyoruz. Bu şekilde hem daha şık bir görüntü elde ediyoruz hem de daha kullanışlı çözümler elde etmiş oluyoruz ve sonunda da projemizi profesyonelleştirmiş oluyoruz ve doğrudan satışa sunulabilir bir hale geliyor. Tabii bizim bu projemizde ufak bir eksiğimiz olmuş. Normal şartlarda bu buton satmayı planladığımız, yani satılacak ürünlerimizin arasında olan bir ürün ama ufak bir eksiğimiz var. Dolayısıyla bu haliyle değil de bir sonraki revizesinden sonra satışa sunulacak. Biz tabii ufak bir kablolamayla o işlemi çözdük ama son ürünümüzde böyle bir hatanın olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla yeniden bunların siparişini vereceğiz ve bu şekilde satışa da başlayacağız. Peki devre kartımızın üzerinde ne var? Hemen gördüğünüz gibi arka tarafında bulunan 120 miliamperlik küçük bir bataryamız var ve onun hemen altında da ESP12E modülümüz var. ESP12'den elimizde biraz fazla sayıda vardı. Bu üründe de çok doğru bir şekilde kullanılabileceğini düşündük. Çünkü gerçekten ürünü minimal yapıyor. Yani ESP01'ler gibi değil. Bu sayede de küçük bir ürün ortaya çıkmış oldu. Arkasında programlama pinlerimiz var. Bunlar vasıtasıyla programlayabiliyoruz. Aynı zamanda da burada bir USB girişimiz var. Bu USB girişten de şarj edebiliyoruz. Sağında solunda neopiksellerimiz vardı. Bu neopiksellerle ilgili de ufak bir hatamız var ama yeni versiyonda bunları da çözeceğiz ve güzel ışıklı bir ürün ortaya çıkartacağız. Ortasında da zaten büyük bir butonumuz var. Böyle sesini de duyabileceğiniz gibi. Bu buton sesini ben gerçekten çok seviyorum. Beni motive ediyor aslında çalışırken. Burada devre kartımızın üzerinde iki farklı kullanım senaryosu var. Bunlardan bir tanesi Wi-Fi'nin deep sleep'ini açabildiğimiz senaryo. Diğeri de açmadan doğrudan sürekli enerjiyle birlikte çalışabilen senaryo. Sürekli enerjiyle birlikte çalıştığında üzerindeki batarya biraz az geliyor. Yani 120 miliamperlik bir batarya ESP'nin çok uzun süreler kullanılmasını engelliyor aslına bakarsanız. Bu senaryoda doğrudan fişe takılı kullanmanız gerekiyor. ESP Home'la birlikte kullanırken sadece fişe takılı bir şekilde kullanabiliyoruz. Ama biz kendi uygulamamızı geliştirdiğimizde asıl planladığımız şey bunu Deep Sleep modda günlerce, haftalarca, hatta aylarca kullanmak. Çünkü o zaman sadece butona bastığınızda kısa bir süreliğine Wi-Fi açacak ve işi bittikten sonra da kapatacak. Dolayısıyla sadece tetikleme mekanizması olarak kullanacağız ama ESP Home şu an için bize bunu veremiyor, bunu sağlayamıyor. Eğer bununla ilgili bize tavsiye edebileceğiniz bir yöntem varsa yorumlarda da mutlaka tavsiyelerinizi bekliyor olacağız. Ama genele bakacak olursak bu ürün gerçekten benim çok içime sindi ve mutlaka akıllı evlerde de kullanılması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Bu butonlar nerelerde kullanılıyor? Bunlarla ilgili de birkaç örnek vermek istiyorum aslına bakarsanız. Mesela ben evimde bunu ışıklarımı açıp kapatmak için kullanıyorum.
Burada görmüş olduğunuz Philips Hue'nun kumandası da aslında benzer bir işlem yapıyor. Şu an arkamda görmüş olduğunuz ışıkların bazıları Philips Hue ve bu kumandayla açıp kapanılabiliyor. Mesela bu yuvarlak tuşuna bastığım zaman ışıklar arkamda kapanıyor ve açma tuşuna bastığımda da arkamdaki ışıklar açılıyor. Tabi ilk atadığınız fonksiyon neyse onda açılıyor. Az önce renkli ayarlamıştım. Şu an hepsi sarı oldu. Bunu da bir değiştirelim. Evet, tekrar renkli ışıklarımıza döndük. Orada tabii telefondan küçük bir destek aldım. Bunun dışında dediğim gibi butonlara çift tıklama veya uzun basma gibi fonksiyonlar da atamak mümkün. Biz hatta bunu biraz daha artırmayı planlıyoruz ama bunu tabii ki kendi uygulamamızı yazdıktan sonra yazılım tarafında yapıyor olacağız. Mesela ne gibi? Örneğin tek tuşa bastığımda ışıklar açılsın ama iki kere bastığımda perdelerim açılsın. Basılı tuttuğumda ise müzik çalmaya başlasın gibi senaryolar yapabiliyorsunuz akıllı ev ürünlerinizde. Bu tabii ki kullanmış olduğunuz akıllı ev ürünlerinin bu ürünle olan entegrasyonuyla da yine doğru orantılı olacaktır. Burada Xiaomi'nin butonları da var demiştim. Bir de bunlardan da bahsedeyim size. Burada iki farklı senaryo anahtarı mevcut. Bunlardan bir tanesi bu eski versiyon ikili butona sahip. Bunlarda sadece tek klik ve double click diye bir şey vardı. Yani sol, sağ ve ikisini aynı anda bastığım senaryolar vardı. Dolayısıyla bu ikili butonda 3 farklı fonksiyon çıkartabiliyorduk. Bunların bu arka tarafı olmadığı için duvara da kolayca yapıştırılabiliyordu. Bunlar akıllı ampullerin ilk çıktığı zamanlar duvar hatlarını doğrudan bağlayanlar için o akıllı ampulleri açıp kapatmakta asıl en çok kullanılıyordu. Ama şu an çok da fazla kullanılmıyor. Çünkü akıllı ampuller artık ambiyans aydınlatması olarak kullanılıyor. Bu sahne anahtarı ise Aqara'nın yeni üretmiş olduğu ürünlerden bir tanesi. Üzerinde 6 tane buton var ama hepsinin sadece tek klik fonksiyonu çalışıyor. Bunların her birine farklı sahneler veya açılması gereken cihazlar atayabiliyorsunuz. Bu ürün aslında hem bir kumanda gibi hem de bir duvar anahtarı gibi kullanılabiliyor. Yani görmüş olduğunuz gibi tasarım duvar anahtarına benziyor ama üzerinde mıknatıslı bir mekanizma var ve bu şekilde bir kumanda gibi de kullanılabiliyor. Bunun en güzel özelliği ise bu ürünün HomeKit destekli olması. Yani HomeKit destekli bir Aqara Gateway ile bu ürünü HomeKit ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Yani HomeKit'in içerisindeki senaryoları, ortamları bu cihazda çalıştırıyor olmak gerçekten harika bir özellik. Bu ürünün de linkini yine videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi dilerseniz ESP Home tarafına bu ürünü nasıl ekledik ve Home Assistant'la birlikte nasıl kullanıyoruz bir de buna bakalım. Home Assistant tarafına ise bu butonu eklemek gerçekten oldukça basit. Bu işlemi yaparken ESP Home'dan faydalanacağız. ESP Home ile ilgili zaten kanalımızda birçok video mevcut. Sadece butonu nasıl ekleyeceğimizi hızlıca gösterip geçeceğim. Bunun için yine ESP Home'un kendi sayfasına gidiyoruz. Yani esphome.io sitesine gidiyoruz. Burada aşağılara doğru indiğimizde Binary Sensor Core kütüphanesine giriyoruz. Burada hazır kodlar var zaten. Bunlardan hiçbirini ellemeden sadece Binary Sensor Platform kısmını alıyoruz. Buraya GPIO yazıyoruz. Altına da pin numaramızı 2 olarak belirliyoruz. Çünkü biz burada 2 numaralı pini kullandık. Onun haricinde bir de isim olarak dash buton ismini verdik ve bunu kaydettik. Aslında olay tamamen bu kadar. Bu şekilde bir ESP Home cihazı olarak eklediğimizde ana sayfada bu butonumuz bir Binary sensör olarak geliyor. Peki bunu neden binary sensör olarak ekledik de switch olarak veya push button olarak eklemedik? Çünkü binary sensör çok daha hızlı iletişim kurabiliyor ve bastığımız anda burada hemen çıktısını görebiliyoruz, sizin de görebileceğiniz gibi. Bastığımız anda anlık bir şekilde hemen bize bildirimi gönderebiliyor. Bu da ne işe yarıyor? Akıllı ev cihazlarımızın arasındaki veri iletişimini hızlandırıyor. Yani buna bastığım zaman ışığım açılsın ya da buna bastığım zaman perdelerim kapansın gibi senaryolarımı çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorum. Bunun haricinde sahne eklemeleri de yine bu butona yapabiliyorsunuz. Mesela sinema modunu aktif et dediğimizde birden fazla cihazı tek bir butonla tetikleyebiliyorsunuz. Projeksiyon perdeniz iniyor, projeksiyonunuz açılıyor, ışıklarınız ona göre hazırlanıyor ve siz sinema keyfine sadece bir butonla başlamış oluyorsunuz. Gerçekten güzel ve kullanışlı bir ürün diyebilirim akıllı butonlar için. Ve geldik videomuzun sonuna, bir akıllı ev ürününü daha akıllı ev ekosistemimize dahil etmiş olduk. Bunu da yine povodu ürünler listesine ekledik. Siz bu ürünle ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce bu ürün gerçekten kullanışlı bir ürün olmuş mu? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.